Aldık Yasin abi bir şeyle. Ne geliyor?
Hadi. İnşallah o arkadaştan değildi.
Oo, oo, oo. Bak bak bak.
Sanki ooo
Yo, bu taşa girdi bu hani.
taşa girdi.
Hani. Evet, taşa soktu kendini. Ha, çıktı. Geliyor. Hani ama.
Hanimiş benim oğlum?
Oo.
Büyüktür galiba.
Allah bu büyük bir şeye benziyor abi.
Hadi bakalım.
Hanimiş benim oğlum.
Evet, hanimiş benim oğlum?
Oo ama bak kallavi.
Oo maşallah, tamam, bu olur.
Bak kallavi. Bu olur.
Bu olur, evet.
Bu olur. Bu olur.
Bu ölçü güzel.
Hanimiş benim oğlum.
<laughs> Gelmiş.
Gel.
Çok özletmemiş.
Biraz daha büyüse Lagos olacakmış abi. <laughs>
Çok özletmemiş benim oğlum.
Evet ama yok bu güzel güzel boy bak bu yenir.
Ama güzel boy, evet. Yenir yenir. Oğlum.
Hani bizim kovamız yine yok ama.
Hiçbir şeyimiz yok kardeş bizim.
<laughs> O kadar ümitsiziz ki.
<laughs> Aman.